Selamlar, İzlenmeyen kanala hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Aslında bayağıdır video atmıyorum zaten, biliyorsunuzdur umarım. Hoş geldiniz. Ha, Global No dört Moskova'muş lan adam. Hiç bilmiyordum bu arada. Evet, bayağıdır video atmıyordum çünkü araya bayağı bir zaman girdi diyebilirim açıkçası. Bayağı bayağı bir zaman girdi. Ee, yani il dışına çıktım. O yüzden video atamadım ve atma isteğim zaten yoktu yani. İzlenmeler ekstra düşünce harbiden atma isteğim gram yoktu. Ben de atayım artık ya, başladım ya, artık eskisi gibi atmaya devam edeceğim inşallah diye düşünüyorum. Bu atlama gelecek zaten. <clears throat> Anlayacağınız üzere öyle yani, öyle bir mevzu. Karşı hard diyorlar, bilmiyorum. Yani tanıdık diyorlar ama bakalım. Tanıdıksa tanıdıktır, yapacak bir şey yok. Hiç kimse yenilmez değildir. Ha bu arada global, şimdi il dışına çıktım. Globaldan düştüm. Cidden düştüm bu arada, şaka demiyorum. Ee, düşünce de tekrar kasmak zorunda kaldım. Şu an dört bin yetmiş M M'de falanım galiba. Şu an dört bin yüz elli falan istiyor galiba diye düşünüyorum. Yani, e, global'a girmek için tekrar. Yani global yetmişe kadar falan çıktım zaten. Onun haricinde yok. O kadar yani. Daha fazlası yoktur. Güzel. Beklediğim bir hamle. Tamam, bu bitti. Bununla bu kadar. Daha fazla bir şey yapamayız. Şunu da bir tur kestikten sonra oradaki orman alıp dört olmuş kısacası. <clears throat> Pençeyi kullanmadım. Pençeyi kullanan dört olsaydım belki kaçabilirdim. Kesemezdim değil mi? Kaçabilirdim. Şöyle düşman kayıp atayım ona göre. Sakin ve sabırlı oynamam lazım. Başka türlü kazanamam çünkü diye düşünüyorum. Turtle oyna. Kanka sana oynadılar gibi ama. O güzel, en azından linki kestirdi. Tamam, ben bunu her türlü alırım. Pençem bu arada şey olmamış ya da. Güzel. Pençe şimdi düzeldi. O kaçacak her türlü. Onu oynama gerek yok ya. Belli onun kaçacağı zaten. Aslında mavi olup ona bir tur gitsem belki kesebilirim ya. Dur bakalım, şöyle bir ultim var diyeyim. Şaka yapıyor olmalısın ya. Gidemezdin dayı.
Güzel. Şimdi bir tur mavisini alırsak cidden güzel olur bence de. Ben de öyle düşünüyorum. Link baba geldi mi? Geldi. Atlıyorum mu dayı? Atlamadın, atladın, tamam. O bu geldiyse sıkıntı dayı. Uzak dur lan adamdan. Güzel. Hop zınk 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 zınk. Evet o da güzel, o da güzel. Öleceğim zaten büyük ihtimalle, aynen. Züks'ün çözdü işi ya. Ulan Link üç K ne ara kastın dayı sen ya? üç K kasman harbi garip. Orada kaplumbağa fight'ını başlatmayacaktık yani be. O yüzden kaybediyoruz. Kaplumbağa fight'ı yüzünden. Moskova önünde iki iki bir gidiyor. Moskova o yüzden önünde bayağı iş yapacak gibi geliyor bana açıkçası. Link'i bir tur daha düşürürsek çok güzel olacak. Link çok sıkıntı çıkaracak çünkü bizi, farkındayım onun. Tamam düştü. O da düştü. Güzeldi. Var mı manyağımız? Zor ya, atamayız bu arada. Hayatta çok zor bence. Hiç girmeyeceğim o olaya. <clears throat> Tüh, alamadık mı lan onu? Aldık, güzel. Geldim dayı, geldim. Azıcık sabret, azıcık sabret. Tamam, o her türlü düştü zaten. No, onu da düşürdü, helal olsun. Geliyor mu lan? Harbiden geliyor. Yapacak bir şey yok. Kaplumbağayı aldırmak için ulti attı adam. Mantıklı bir hareket. Çok mantıklı bir hareket. Dikkat etmemiz lazım. Düşmememiz lazım. Şöyle şunu da keseyim. Şu çimende biri pusuyor olabilir gibi geldi bana ama. Şuna bir tür kesebilirim aslında da yüz on tehlikesi var benim için ya. O kumara girilmez de işte. Orası kumar. Oto atmanın biraz zararları açıkçası. Kaç K olmuş? dört K.
Dikkat et düşme. Ha, bizimki yarmış orayı zaten. Buna pençe atacağım, hiç uğraşamam. Bir tur daha kaplumbağa ben alsaydım güzel olurdu açıkçası ama alamadık. Ne yapalım? Sweep. Ultisi var onun büyük ihtimalle değil mi? Ona güveniyor. Yo. E niye bu sattı böyle? Niye yürüyor lan? Kufra atlar mı? Var mı kuframız? Yok. Yok mu buradan bir gelişin dayı? Yok. <clears throat> beş K kasmış. beş K sıkıntı dayı. Midas mı geliyor? Yok. Ne geliyor? O uşak orada çok toplular. Minotaur'un bir oyun yapması lazım. Kufra zaten büyük ihtimal atlayacak buraya. Aynen burada dayı. Hop güzel. Kimse yok. Tamam. İşim var baba. Tüh be. Kötü oldu. Bile bile öldüm orada bu arada. Biraz aptallığımızı öldük ama yapacak bir şey yok. Güzel. Şimdi Link uyandı. Ee, gir ona, ben geleceğim. Gir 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 geleceğim gir. Şunu alayım geliyorum hemen. Link sağlam kastı ya. Ona bir şey yapamıyorum. Son vuruş attım güzel. Güzel dayı düştü. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi ki gitmemişim zaten düştü. O Yuzong Baba geldi. Yuzong Baba geldi. Baba bir şey yapamadı. Şu ultim var. Bir tur bekleyeceğim şurada. Bir tur. Bir tur bekliyorum dayı. Tamam bu da düştü. Kutsal kristale çıkıyoruz değil mi? Benim itemim bu arada bu. Yani bu lidim bu. Şöyle de göstereyim kullanmak isteyen. Kullansın yani ne diyeyim. altı K kasmış. yedi K bizim Moskova. Güzel. Sadece büyücü direnci mi çıkmış? Alsın ya. Hak ediyor adam. Safe oynuyor çünkü. Ucaklar bir orman bırakın la ba. Gelir misin buradan? Gelmezsin. Oyun yapma bence ya. Sattı. Sattı.
sekiz oldu da düşmedi ya. Gideyim maviye alayım bari. Son dakika güzel kaçtı. Dayı oğlu. Güzel. Oradan da skor geldi. Tamam, kutsal kristal çıktım. Bu, şu an çok güzel hasar patlatabilirim bu arada. Net yani. Ya oğlum bak bir sal beni, sinir et. Bekle lan. Bekle. Sinir etti beni. Harbiden çok büyük sinir etti. Atla bakayım, üçlü üç atsın. Zınklattı mı zınklatamadı. Dayı Lord ya. Lord Lord direkt Lord. Lord'dan başka çaremiz yok. Aynen gelemezler ya. Zaten linkleri yok. Yok mu bir Athena Midas? Bir Khufra çıkmış. Gerisi çıkmamış. Şaşırttı beni bu arada. Adam on K'ya gidiyor lan, şaka gibi. Harbiden şaka gibi yani. Gel al bunu. Şimdi dayıcım kimlere tek atabiliriz? Aslında hepsine tek atabilirim. Sıkıntım yok. Şu Job'dan sonra güzel hasarım çıkacak ya. Job'u bekletiyorum. Attım Q güzel hasar verecek diye güveniyorum aslında biraz. Siz de inşallah izlersiniz, ne diyeyim. O kule geldi abi. Şurada bir tur beklesem. Güzel. Lord'u direkt eritirler zaten. Biz en azından kule açmış oluruz. Moss sat Moss. Güzel. Daha skor gelmez zaten. Linge mavi yok zaten. Öyle bir şey yok uşak. Şu maviyi de gideyim alayım da ne olur ne olmaz. Gelmesin. Uğraşmayalım bir daha. Şimdi aslında lobide şey muhabbetleri oldu. Şimdi o adamlar çok hard pick attı. Ben bunları tanıyorum. Çok iyi oynuyorlar gibisinden mevzular döndü. Hani Gus mu alıyorsun gibi. Normalde ben X P Gus oynayacaktım. Ormana geçirdiler beni. İşte yüz on karşı Gus mu oynayacaksın gibi muhabbetler çıktı. Aslında biraz sinir oldum o yönden de. Yani dediğim gibi kimse yenilmez değildir.
Değildir yani. Şimdi ne yapmış bunlar? Hala nasıl çıkan yok. Vay canına lan, niye çıkmıyorlar acaba? Oğlum Cece var, ben varım yani. Hane hasarların babasıyız şu an, yapma ya. Bir- bir patlatın oğlum artık. Çıldıracağım. Satacaksın. Onunu satayım. Çok iyi tuttu. Çok iyi tuttu. Çok iyi tuttu ya. Mos toplar ha bu arada. Mos'a bak. Oo gider. Dayı dikkat et. Tam kesti. Hoppa. Çok temiz oynadı bu arada. Tamam, C C gitti ya. Yok lan, kesti. İyi bitti. Yok, bitti mi bitti galiba ya. Ya o Silint var. Bitmez. on saniye beş saniye sonra doğuruyor. Ama cidden temiz oynadı bu arada. Lord'a gir kanka direkt. Bitmeyeceği belli zaten. Kuf çok güzel tuttu ya. Cidden çok güzel tuttu yani. Harbi helal olsun. Ben alacağım tabii uşak. Onda bağ sal yani. Her şeyi sen mi alacaksan biz hiç altın bile alamayız. Gümüş bırakırsın bize yani uşak. Alayım mı? Alamadık. Neyse, copa çıktık. Biraz daha iyiyiz aslında. Sağ mavi yok uşak. Lord'u bekleyeceğiz ya Lord'la. Keşke aynı anda iseydik ya. Şu midileri itiyorlar, ona sinir oluyorum. Bırak bırak, itme itme. İtme, kendisi gitsin. İtme ha. O biraz minyon çıksın. Beklet. Bir yerde hata yaparlar elbet yani. Oğlum adam ikinci Atena'ya mi çıkıyor, bana mı öyle geliyor yoksa? Şimdi bu oyun ne yapıyor? Oyalayayım bunları diyor mantığa. Öyle mi diyor acaba? Düştün mü dayı? Dayı düştün mü dayı? Tüh, düşmedi, iyi kaçtı. Midi niye itmediniz lan? Midi itseydiniz iyiydi. Ay senin başlayacağım şeyine ha. E, bitti ya. Yo, bitmedi lan. Oğlum minyon yok. Bitmedi bitmedi. Minyon yok. Manyak. Vallahi Moss içinden geçti. Bana hiç salmadı bile adam. M V P'li aldı zaten, götürdü.
Ne diyeyim, bu maçta böyle olsun ya. Yapacak bir şey yok beyler. İnşallah beğenmişsinizdir. Geri döndük diyebilirim aslında. Artık video paylaşmaya böyle devam edeceğim. Yani dört bin yüz otuz iki verdi. elli üç artı verdi. Türkiye'nin o yirmi. on dokuzdaydım. Yani bir, bir maç daha girmem lazım galiba global için. Öyle yani. Anlayacağınız üzere. Bu arada yüzde otuz yedi hasar vurmuş adam. Harbiden helal olsun da ne diyebilirim ki. İnşallah beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Cici bakın kendinize. Allah'a emanet olun. Bay bay.